Hoş geldiniz. Bir şikayetin var mı?
Boyun ağrısı
Boyun ağrınız var. Ne zamandır boyun ağrısı yaşıyorsunuz?
Ee, bir ay falan oldu.
Bir aydır boyun ağrınız var.
Hı hı.
Hastalığın ilaçlarınızı alalım. Bir oturalım. Şöyle kaldır bakalım. Oradaki radyoloji doktoruyla beraber yaptık.
Evet hocam.
Şurada bir kistin var senin.
Evet.
Ee, bu belin, omurganın en alt bölgesinde. Bu biraz
Zaten bu e,
bu kisti şöyle daha güçlü, ağır kesim yapacağız.
Ne yazalım hocam?
Ee, Zaldiar yazacağız. Merhaba, ben Beşir Şahin İnceer. Kahramanmaraş Özel Sular Akademi Hastanesi'nde fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı olarak çalışmaktayım. Alanımda ihtisasımla beraber on yıldan uzun bir tecrübe ve bilgi birikimine sahibim. Kas iskelet sistemini etkileyen her türlü ağrı ve fonksiyonel kayıplar branşımızda tedavi edilmektedir. Özellikle romatizmal hastalıklar, spor yaralanmaları, kemik erimesi, skolyoz, kifoz gibi omurga eğrilikleri, kemik kırıkları ve ortopedik ameliyatlar sonrası kaybolan kas fonksiyonlarının geri kazanılması, beyin felci ve omurilik yaralanması gibi nörolojik hastalıklarda kaybolan kas fonksiyonlarının geri kazanılması başlıca tedavi ettiğimiz hastalıklardır. Bu hastalıkların tedavisinde günlük yaşam aktivitelerinde bağımlılığı azaltmak, kas iskelet sistemi fonksiyonlarının geri kazanılması, hastanın ağrılarının azaltılması tedavinin temelini oluşturmaktadır. Bu hastalıkların cerrahi olmayan tedavisi bizim başlıca alanımızdır. Sular Akademi Hastanesi bu hastalıkların tedavisinde güçlü bir altyapıya ve tecrübeli bir ekibe sahiptir. Fiziksel tıp ve rehabilitasyon olarak bizim misyonumuz hastalarımız için maksimum fonksiyonellik ve minimum ağrı şeklindedir. Hastalarımıza şifa diler, onları tedavi etmekten mutluluk duyarız. Sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle.